Allah'ım giriyoruz.
Geniş aşağı sen de nasıl geçeceğim?
Yok ben genişinde değilim. Ben yukarıda ne yapacağız onu merak ediyorum şimdi. Bay bay. Eyvallah lan İngiltere. Elbet görüşürüz yine. Selam herkese. Ersah Kahraman. Fransa ile İngiltere arasında denizden bildiriyor. Bakınız deniz. Bu işe böyle başlayacağız demek ki. Tatilin yani 365 gün yoldanın ilk günü oluyor herhalde. Yani geçen hafta yayınladığım bölümde şeye kadar, ne o? Feriye kadar gelmiştik, feribota kadar. Şimdi feribottayız. DFDS periyodu bu. Kafalar 1 milyar. DFDS feribotu bu. Kelimeyi bulamadım bir türlü. Biraz böyle İngiliz'in dated dediği, yani böyle eskimiş gibi falan, hani çok da böyle takdir etmediğimiz, çok da beğenmediğimiz bir şey. Feribot. Şöyle bir şey oldu. Saat 7.45'ti kalkış saatimiz, normalde satın aldığımız saat. 6.45'te orada olmamız gerekiyordu. Biz bütün planları göya kurguladık kendimizde. 7.45'te, 7.43'te buradaydık. Dedik ki herhalde gitti, yandı biletler. Bir 200 pound daha ödeyeceğiz falan. Sormadılar bile. 7.45 kalktı dediler. 8'e koyacağız siz dediler. Sonra baktılar 8'de yer yokmuş. Saat 10'da olacak dediler. Normalde Calais'e gidecektik. Calais'den devam edecek. Calais, Calais. Ben Calais diyebiliyorum. Neyse. Ama Dunkirk'e şey yaptılar. Dunkirk 10'da, saat 10'da Dunkirk vardı. 10.30'da Calais'i dedim ver. Ver baba ver, fark etmez. Arada 5-10 dakika oynuyor gideceğimiz yere. Dunkirk yolları taştan. Hadi azıcık etrafı göstereyim size. Herkesin ilk geldiği yer. Bunu takmak zorundayım. Burada yemek haricinde bunsuz gezemiyorsun. Herkesin ilk önce geldiği yer şurası. Restoran. Girerken girişte herkese birer tane şey veriyorlar. Kupon veriyorlar. O kuponla bedava yemek yiyorsun. Kahvaltı vardı. Leş gibiydi. Çok kötü bir kahvaltıydı. İşte birazcık mantar, birazcık fasulye falan. Azıcık da yumurta tırtıkladık. Yani açlığımızı bastırsın diye. Burada tuvaletler var. Normal şartlarda mesela şurada çocuk oyun alanı falan varmış. Şu an kapalı, büyük ihtimalle Covid'den dolayı. İnsancıklar arkamda bezmiş durumdalar şu anda. Güzel sallıyor bu arada gemi. Üf, kafalar 1 milyon. Bak şurası da restoranı. Böyle bir yer. Açık büfe. İşte voucher'ı gelip burada kullanıyorsun. Para kazanıyorsun. Yemek yiyorsun işte. Aha dışarı çıkış varmış burada. Buradan mı? Buradan herhalde. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz.
Kapatmışlar. <laughs> Gerçekten hiç ne etinden ne sütünden faydalanabildik şu anda ya. Poyraz neredesin ya? Poyraz. He? Poyraz? <laughs> O kadar tatlı olmuşsun ki şu anda. <laughs> Oy. Evet. Gemi yolculuğu da bu şekilde başladı. Hava yağmurlu. Burada oturunca açabilirim. Hava yağmurlu. Tamam bir Ekim'den daha fazlasını beklemiyoruz ama acık güneşli olaydı. Yani ilk günümüzde çünkü öyle gösteriyordu falan. Olmadı. Dur dur, buldum buldum. Bak. Buradaymış. Şöyle göstereyim. Şu alan şöyle açık. Burası açık alan. Gamzeciğim. Yolculuk nasıl, güzel yoruyor mu?
Deniz beni tuttu.
Tuttu. <laughs> Heyecanlıyım çünkü komple yol değişti ama bütün şeyler bir anda geri geldi. Türkiye'deki o kullanım şekilleri bir anda hop yerine oturdu. Sadece diyor ki oğlum sağda ne yapıyorsun manyak, öbür tarafa geçsene diyor bünye. Yani sol tarafta otursana diyor. Artık o da belli bir zaman içerisinde herhalde geçecek. Heyecanlıyım, heyecanlıyım. Yalnız çok samimi bir şey söyleyeceğim şimdi. Öbür tarafta yani İngiltere'deyken soldaki ayna doğru düzgün hiç kullanamıyordum, göremiyordum. Şimdi soldaki ayna bayağı işe yarıyor. Allah Allah. 90 mı? Oo, 90 ne ya? Çok uzun zamandır görmediğimiz rakamlar bunlar. <laughs> 90'la gidecekmişiz. Haydi bakalım. Hoppa! Bakın burası da Fransızların servis alanı. Bak. Herkes size tarihi yerleri falan filan gösterir ama Ersah Kahraman gerekli yerlere gösterir. Buyursunlar. Böyle bir yer. Şurada oturma alanları var. Ben bir şey gireyim diye işte adres gireyim diye aslında geldim. Ulan gelmişken aslında bir de kullanmak da lazım ama. Neyse 45 dakikamız var.
Ve geldik. Şimdi gidip yerimize bakacağız bakalım.
Evet.
Adam dedi ki ben yerimde yokum dedi. Siz dedi istediğiniz yeri seçin dedi. Akşam 6 gibi falan geleceğim. Görüşürüz dedi. Tamam dayı dedim ben de. Gidip bakıyoruz şimdi bakalım. Güzel bir yer seçelim kafamıza göre. Ve ilk mekanımız, arabamız burada, karavanımız burada. Gamzeciğim ilk mekanımızı bize gösterir misin lütfen? Buradayız. İlk mekanımız neresi hayatım?
Şöyleli.
Şöyle. Şuradan kanal geçiyor. Kanala doğru yüzümüzü verip kuş sesleri içerisinde uyuyalım diyorum. Tamam mıyız? O zaman hadi yerleşelim. Bizim iş biraz uzun sürecek. Bak şöyle yapalım. Hop. Ba, tamam canım, devamlılık tutmadı. Ertesi gün zaten şey yapamadık, zor oldu ama. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Hello. Merhaba canlarım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi,
Teşekkür ederiz.
Kahvaltı yapıyoruz.
Karavanda kahvaltı keyfi. Hemen şöyle yapayım bir dakika. Şöyle şovlu yapayım Poyraz'a doğru. Dun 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 dun. Canavar geldi, hayır. Yaklaşık 2 saniye önce videoda bir şey gözüktü. Geri almayın, geri almayın. Şimdi açıklayacağım. Hazırsanız yeni sürprizimizi açıklıyorum. Tıkı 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 tatam. Welcome to Kahravan Club. Ersah, kahraman, karavan, kahravan. Evet, evet. Zeki çocuk, kartımı al, yarın gel başla.
Kahravan Club nedir? Kahravan Club bizi izlemeyi sevenlerin bizden daha fazla içerik alabilmelerini sağlayan bir grup, bir topluluk. Uzun zamandır sağ olun var olun birçok insan Erşat'cığım katıl butonunu açsana destek olalım falan diyorlar. Katıl butonunun şu anda Türkiye şartlarında her ay bir kanala, bizim boyutumuzdaki bir kanala böyle aydan aya aydan aya para vermesi sisteminin çok doğru olduğuna henüz inanmıyorum. Yani belki 500 binlerden sonra falan işe yarayabilir ama şu anda değil. O yüzden ne yaptım? Kendi katıl butonumu yaptım. Erşat'cığım yeni bir YouTube kanalı mı geliyor yoksa? Yok yok, değil değil. Kahravan Club üyesi olduğunuzda başınıza neler gelebileceğini kahravan.com adresinde görebilirsiniz. Size faydasının, ekstrasının ne olacağını ama ben size iki tanesini hemen anlatmak istiyorum. Birincisi ve bence en önemlisi, yani hani birisi böyle bir şey, bir uygulama yapmış olsa sırf bu yüzden katılırım dediğim bir şey var. Karavanımızın yan tarafında Our Supporters, yani destekçilerimiz kısmı var. Siz Kahravan Club üyesi olduğunuzda isminiz ya da sevdiklerinizin isimleri bizimle beraber karavanımızda bütün yolları geziyor. Daha önce çok başıma geldi böyle projeler yaratma. Erşat'cığım kim bunu satın alsın hani falan diyecekler için hemen öncesinden göstereyim. Şu iki kısım bizim ailelerimizin ama buradan sonra başlayan herkes, bakınız şu isimlerin hepsi bayağı Kahravan Club'ın ilk üyeleri. Bu projeyi hayata geçirdiğimde bir fokus grup yarattım. Ho, bakınız fokus grup. Fokus gruptakilere dedim ki böyle bir projem var, ne dersiniz, daha ne dersiniz derken üye oldular sağ olsunlar ve isimleri bizimle beraber şu anda Fransa'da geziyor. Buradan sonra yolunuz Almanya, haberiniz olsun. İkinci güzelliğimiz de daha fazla paylaşım. Sağ olun, soruyorsunuz, ediyorsunuz, yeni bir YouTube kanalı olacak mı bu proje için? Hayır, yok ama ve lakin yeni bir Instagram hesabımız var. Bak baştan anlaşalım. Şu aşağıda görmüş olduğunuz bütün Instagram hesaplarından zaten çılgın gibi paylaşımlar yapıyorum. Takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Günde 25 tane falan story geliyor zaten benim kendi hesabımdan, Gamze'ninkinden de falan filan. Ama ve lakin sadece biz bize bir ortamda hani yani gereksiz yorumların olmadığı, sadece izlemek isteyenlerin bulunduğu bir ortamda bir Instagram hesabı yarattım. Onun da ismi takdir edersiniz ki Kahravan Club. Hatta burada paylaşımlar başladı bile storyler haricinde. Orta ve uzun vadede zaten sadece Kahravan Club üyelerine yapacağımız buluşmalar, işte canlı yayınlar vesaireler hep bu üyeliğin içerisinde. Erşat'cığım bu üyeliğin bir ücreti var mı? Var, evet. Hani katıl butonunda her ay bir ödeme, her ay bir ödeme, buna karşıyım ya. Yalnızca bir seferliğine bir ödeme yapacaksınız. 365 gün yolda muhabbeti devam ederken o üyeliğiniz aktif olarak devam edecek. Yani 365 gün yolda mesela 1365 gün yoldaya dönerse o üyelik hep baki. Bu üyeliğin de bedeli yalnızca bir kere ödemelik 3 pound. 3 pound'u yani Türkçe'ye çarpamadım, yapamadım çünkü yani İngiltere'den de takipçilerimiz var. İşte yurt dışındaki başka yerlerden de var. Ben pound'u sabitledim çünkü maşallah Türk lirası yerinde durmuyor. O yüzden Bir kez 3 pound ödüyorsunuz. Kahravan Club üyesi oluyorsunuz. Bu Kahravan Club'ın size sunmuş olduğu, baba konuşmalara bak, size sunmuş olduğu ayrıcalıklardan faydalanabiliyorsunuz. Siz de isminizin bizimle beraber yollarda gezmesini ister misiniz? O zaman kahravan.com. Tekrar ediyorum, aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Ersah Kahraman YouTube kanalı, Gamze'nin YouTube kanalı vesaire vesaire. Bum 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 devam ediyor. Bu yalnızca ben daha fazlasını istiyorum, ben benim gibi düşünenlerle aynı ortamda takılmak istiyorum diyenler için bir üyelik sistemi. O zaman haydi bakalım, ekstra içeriğe ulaşmak isteyenler ya da ismini karavanımıza <laughs> altın harflerle, altın değil siyah, siyah harflerle yazdırmak isteyenler beri gelsin. Kahravan.com sizi bekliyor. Girin, inceleyin. Tüm açıklamalar orada zaten detaylı olarak var. İlginizi çekerse üye olun. Kahravan Club'ın bir parçası olun. O zaman video devam etsin. Şey yine erik gibi ya. Domates. Herhalde Türkiye.
Organik yok muydu? Organikleri alacaksın bunları.
Acaba ben anlayabiliyor muyum Gamzeciğim <laughs> ne yazdığını?
Organik organik yine.
Organik yazmıyor. Başka bir şey var. Yani
Fresh yazıyordur, şey yazıyor.
bak ama Fransızcadan bazı kelimeler birbirine benziyor. Bir tane araba şeyi gördüm mesela. Araba garaj vardı yolumuzun üzerinde.
Gördüm, seyrettim.
Ha seyrettin mi? Ha. Debriyaj, le debriyaj. Le'yi koydum mu tamam. Kız bana şey dedi. Ya gittim kasaya koydum malzemeleri. Falan bir şeyler dedi. No, no French dedim. Aha, okey dedi sadece. O da İngilizce bilmiş. Okay. Böyle yaptı bak. Bu cümleyi kurdu yaptı yani. Bu sesi bana yaptı. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Komik olan kısmı o değil. Ben onu yaptı ya. Ben onu aldım ve oraya koydum. <laughs> Komik olan kısmı o. Hiç gülmedin ama sen. Gene ayı gibi güldüm ben kendi şakama ya. Ne güzel ya. Şu ana kadar gördüğüm Fransız kadınların hiçbirisi güzel değildi karıcığım. Onu söyleyebilirim sana. Gönül rahatlığıyla.
Fransız kadınları bu duruma üzüldü. <laughs> Senin onlara güzel bulmaman.
Hoş değil. Fransız diye bir şey var. Fransız öpücüğü diye bir şey var mesela. Anladın mı? Gamzeciğim. Şimdi sana kamera karşısında bir şey soracağım.
Hı.
İlk sabahın. Bir gece yattın kalktın. İlk hislerini bize söylesene bakayım. Ben de söyleyeceğim çünkü.
Ne yaptık lan biz?
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yani.
Harbiden ya. <laughs> Dün gece oturduk buraya. Ya bu da böyle mukbang gibi oldu. Yemek yerken sohbet etmek gibi ya. Şunu bir bitireyim. Böyle oturduk. Bir de şöyle. Biz geçtiğimiz gece yola çıkmadan önce saat 11.30'da bitirebildik bütün toparlanma işini. Ne kadar ayıp bir şey yaptığımız ya. Yani biz Mayıs ayında çıkmayı planlıyorduk göğe. Yani biz bir de 29 Eylül'de çıkacağımız tarihi 3 hafta önceden bilet aldık. Biz 3 hafta önce belli oldu. Ya son gün depoya mal götürme, çöpleri taşıma, etraftaki topa hepsini son güne bıraktık ya. O kadar sinirlendik ki kendimize. Bak şu yorgunluğumuzun %20'sinin sebebi de kendimize olan sinirimiz ya. Doğru mu?
Doğru.
Abi ne gereği var yani? Olmuyor ya. Bazen
Şey var bir de benim sana olan sinirim. <laughs> Ben de birazcık daha, ben de yani %30 oluyor.
senin bana sinirin ne? Niye bana olan sinirin? Çünkü yapmadım daha önce.
Yapmanın.
Bana kızılmasın ama. Ben de bu operasyonu komple yönettim, dikkatini çekerse yalnız. <laughs> Ne? Ya tam editi yapıyordum. Ya içerisinde bir kamp incelemesi çekmiştim. Güya 2 dakikalık içerisinde bir kamp incelemesi sokacaktım. Bir edit yaptım, 11 dakika sürdü kamp incelemesi. O yüzden kamp incelemesi videosu salı günü geliyor. Haberiniz olsun. Full. Full kamp inceliyoruz beraber salı günü. Haydi video devam mı? Her karavancının, kampçının olduğu gibi biz de buraya düştük Gamzeciğim. Öğrenmeye çalışıyoruz. Daha ilk defa kullanacağız.
Kimse yok.
Yok mu? Ha. Heyecanlıyız. <laughs> Bir de her yer Fransızca şu anda.
Heyecanlıyız. İlk defa dışarıda çamaşıra gideceğim.
Çok Fransız kaldı konuya. <laughs> Supplies. Koy buraya şeylerini. Nereye ne koyacağı şurada yazıyor. Adorette and hatagoshe and...
Ha yok ya, ben tahmin
<laughs> Sen biliyor musun? Sen tahmin ediyorsun. <laughs> Ya bayılıyorum şu Türk kadınının bu huyuna ya. Tamam abi ya, bu işte. Efendim bebeğim.
Orada ne yazıyor?
Orada diyor ki babacığım, hemen bakıyorum senin için. Lavalange and panne. Bende yok. Sonra buraya geliyoruz. Burada makinesi var. Öyle makinesi var. Şimdi diyor ki evet, number. Number kaç hayatım? 3. 3 numara. 3'e bastık. Kartınızı diyor. Burada tarife 4 euroymuş 8 kiloluk çamaşır için. Sonra bir de herhalde kurutma da alacağız. Kurutma hangisi acaba? Ha şu herhalde 5 dakika 10 dakika dediğine göre. Evet. Çok akıllıyım ya. 4 pound, 4 euro diyor. Basıyorum. Retires carte, patientes. Bu patient demek herhalde. Bekleyiniz demek diye tahmin ediyorum. 4 euro diyor. Oldu diyor. Çalışıyor mu? Ha. Ne yaptın? Start'a mı bastın?
32 dakikada mı yıkayacak?
Evet, suyu almaya başladı. Valla sıfır Fransızca ile hallettim be Gamze bu işi sen. İnşallah bir sonunda şey gibi, cücük gibi çıkmasın bunlar makineden.
Ya bu şey değil herhalde.
Söyleyeceğim.
Bir şey formülü değil. Çözmüyoruz yani.
Atom fiziği değil yani.
Yani.
Evet, bir şey oldu. Şeyin ilk kazası. Karavan yolculuğunun ilk kazası. Çek ayağını hayatım. Gamze Hanım. Nasılsınız?
Hasta.
Oh, bunu anlatmam lazım ya. Bunu anlatmam lazım. Sizi şuraya bir yerleştireyim. Yan tarafta şeyler işte toparlanıyorduk. Gidecektik güya. Yan tarafta bir şeyleri yaparken bir anda Gamze'den böyle ah! Ah diye bir ses duydum. Dedim Gamze değildir herhalde ya dedim ama ses de o taraftan geldi abi. Koştum. Gamze diyorum ses vermiyor. Gamze diyorum ses vermiyor. Ulan bir baktım şeyde dışarıda Avning'in orada yere düşmüş.
Oğlum nasıl bir korkuydu biliyor musun o? İnliyor. Tamam anladım, hadi bileğine burkmuş, tamam eyvallah falan. Gamze dedim. Bir bileğine bakıyorum o sırada. Bir şöyle bir ses duydum bak. Şey gibi ya. Yani o cep telefonu şeyler ya. Ne o? Titreşimden ses çıkartır. Dedim canım çok acıyor herhalde kızım falan. Abi baktım Gamze yok. Gamze gitmiş. Gamze mort. Mortingenstreise. Böyle. Bak bak bunu göstermem lazım. Gamze kusura bakma. Bunu göstermem lazım. Bak böyle. <laughs> Böyle yapıyor. Oğlum. Korku filmi gibi. Allah çarpsın korku filmi gibi. Of. Yanına koşturdum. Dur bunu şurada Gamze'nin yanında anlatacağım. Şöyle geldim şöyle yanına. Dişler kapalı böyle. Dur kendimi göstermiyorum. Dişler böyle kapalı. <laughs> Ya bak. Son aylarda yaptığımız bütün tartışmaların acısını çıkarttım Gamze'den. Oğlum uyanmıyor. Gamze dedim. Gamze diyorum ses gelmiyor. Abi bir başladım tokatlamaya Gamze'yi. Bir vurdum uyanmadı. İki vurdum uyanmadı.
Oğlum niye tokatlıyorsun? İnsan tokatlanır mı böyle oldu diye?
Oğlum ben ne yapacağımı biliyor muyum o sırada?
Soğan falan koklusudur ya.
Soğan mı? Ben nereden bulayım soğanı sana ya? Abi bir vurdum, iki vurdum. En son aklıma şey geldi. Futbolcuların dilleri boğazlarına kaçar. Çünkü yani ses, nefes almıyor. Böyle böyle ölü balık gibi ses çıkartıyor. Acık dikelttim. Elimi ağzına sokmaya çalıştım. Abi çene böyle kilitli kilitli. Öyle öyle kilitli. O tam elimi ağzına sokunca herhalde şey yapmadı. Hoşlanmadı bu durumdan. O anda uyandı, elime vurdu. Dedim kendinde misin? Kendinde misin? Ya o filmlerdeki şey var ya. Hani Gamze diye bağırma. Oğlum. Gerçekten ya ömrümden galiba 5 sene gitti şu anda ya. O kadar korktum ki. O kadar korktum ki. Bize bunu yaşatmaya hakkın yok Gamze. Tamam mı? Gene kendi işgüzarlığı ya. Gelmiş orada dedim ki bir şeyler toplanacak. Dur bebeğim şu öbür tarafı yapayım beraber yapalım. Gelmiş onu oraya toplamış. Ya sen onu oraya toplamasan dönüşte düşmeyeceksin zaten. Yani
Düşmedim, ayağımı burktum.
geliyor vallahi bir tane daha. <laughs> Şimdi bir tane daha geliyor. Çok korktuk ya. Ya o anda var ya insan aklından neler geçiyor biliyor musun? Poyraz çünkü tam arkamdan bakıyor. Poyraz'ı bir anda Poyraz'cığım içeri geç oğlum sen dedim. Ben küçük baba <laughs> annesine tokat atıp duruyorum o sırada. <laughs> Çocukluğundan. Oh. Yani o olay olmadan 5 dakika önce dedim ki dur toplanmaya başlıyoruz. Şu kamerayı bir yere kurayım da dedim. Ben toplanmamızı çekelim dedim. Geldim sonra çekeriz. Eğer onu koysam var ya. Oh 1 milyon izlenme garantiydi Gamze o zaman.
Yok.
Başlık belli. Karım gidiyordu. <laughs> Şöyle bir kontrol ettim.
Değil ama ağrıyor.
Benim bu arada ninem çıkıkçı kırıkçıydı. Ondan el almışlığım var.
El vermiş.
El almışlığım var. Şöyle bir kontrol ettim. Kırık çıkık falan gözükmüyor ama büyük burktu yani.
Şu hastalığı güven.
Maceralarımız <laughs> devam ediyor. Burada karısının bileği mi kırılmış, bacağı mı kırılmış. Hala şenlikte herif ya, şey yapıyor. Video çekiyor. <laughs> Gamzeciğim el sallar mısın takipçilerim?
İyiyim iyiyim.
İyiyim iyiyim. Allah. Merak buyurmayınız. Gamze iyi durumda şu anda. O bu seyrettiğiniz olay geçtikten bu yana kaç 3-4 gün geçti herhalde. Şimdi rahat rahat basıyor yürüyor falan ama bayağı korktum videoda gördüğünüz üzere. Bu videonun editini böyle planlamadığım için videonun sonu yok. <laughs> O yüzden ne yapıyorum? Sonunu böyle bağlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanala abone değilseniz ya da karavan videolarından hoşlanıyorsanız kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ne kadar çok abone o kadar çok video. Bak salı videoları gelmeye başladı bile. Önümüzdeki salı günü kamp inceleme videosu var. Bizde bu işler böyle. Ha merak etmeyin. Kaldığımız yeri göstermedim zannetmeyin. Gelecek haftada kaldığımız bölgeyle alakalı video geliyor. Hey yavrum hey, bunların hepsi planlandı. Don't worry, be happy. Videoyu izlediğiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.